Merhaba sevgili öğrenciler. Daha önce canlıların ortak özellikleri ve inorganik bileşikler konusunu işledik. Şimdi bunlarla ilgili son yıllarda çıkmış sorulara bakacağız. Bildiğiniz üzere 2018'den itibaren zaten biyoloji soruları azaldığı için konularla ilgili soru dağılımı çok net olamıyor. Çünkü neden? Çok konu var ama az soru var. O yüzden nereden gelir, ne yapar bilemiyoruz. Ama şunu görüyoruz. İnorganik bileşiklerden son yıllarda gelmiş 3 soru var 2014'ten itibaren. Benim bulabildiğim bu 3 sorunun 3'ü de suyla ilgili. Canlıların ortak özellikleri konusunda ise daha basit düzeyde olanları aldım. Bazıları sınıflandırma konusuna girebiliyor çünkü. 2 sorumuz var, onlara bakacağız şimdi. Bir kere 2017'de çıkmış bir sorumuz var ve bu soruda diyor ki suyun aşağıdaki özelliklerinden hangisi bitkilerin gövdesinde yer çekimine zıt yönde taşınmasını kolaylaştırır? Hangi özellik sayesinde yani su mesela 30 metrelik ağacın tepesine kadar taşınır? Bunu gördüğümüz anda zaten şunu hemen aklımıza gelmesi lazım sevgili öğrenciler. Su moleküllerinin yükseklere kadar beraber taşınmasında, birlikte hareket etmesinde etken kohezyon kuvvetidir. Kohezyon kuvveti nedir? Yani su moleküllerinin arasındaki çekim kuvvetidir. Hidrojen bağları oluşturur, birbirini çekerler. Bir de bununla beraber ona arkadaş olan bir kuvvet vardır. Bu da su moleküllerinin diğer moleküllere tutunma kuvvetidir. O da nedir? Adezyon kuvveti. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri birlikte bunu yapar ama özellikle kohezyon kuvveti. Hemen sorunun cevaplarında onu arıyoruz. Su molekülleri arasındaki çekim kuvveti neymiş? Bakın, moleküller arasında hidrojen bağlarının oluşabilmesi. Su moleküllerinin arasında hidrojen bağının oluşması kohezyondur. Bu hidrojen bağlarının oluşabilmesi kohezyonun tanımıdır. Direkt kohezyon dememiş ama su molekülleri bu kuvvet sayesinde yükseklere taşınır. Özgül ısısının yüksek olması bu durumla alakalı bir durum değil. Hemen hatırlayalım. Özgül ısı neydi? Yani suyun 1 gramının 1 derece artması için gereken ısı. Ne işe yarar özgül ısısının yüksek olması suyun? Mesela çabuk ısınmaz ve çabuk soğumaz. Bunun dünyada birçok avantajı vardır. Örneğin ne olabilir? Sular çabuk ısınmadığı ve çabuk soğumadığı için kışın onun içinde yaşayan canlıların donma riski olmaz. Veya vücudumuzdaki ısınma teknolojisi, hani çok ısındığımızda terle onu atabiliriz. Böyle bir gücü var. Buharlaşma ısısının yüksek olması yine mesela bizim için nasıl bir yararı olur? Canlı buharlaşma ısısının ve özgül ısısının yüksek olması avantajıyla vücut ısısını terleyerek atar, kendini soğutur hararet yaptığı zaman. Sıvı halinin katı haline göre daha yoğun olması bu neyle ilgilidir? Mesela sular buz tutmaya başladığı zaman, pardon işaretliyorum da, sular buz tutmaya başladığı zaman Üstten buz tutar. Çünkü neden? Katılaşınca hani su sıvı halden katı hale geçince genleşir. Dolayısıyla daha az yoğundur. Bu da bir avantajdır. Böylece su altta kalır, buz üstte kalır. Tersi bir durum olsaydı, katı hale geçince daha yoğun olsaydı bu sefer katı buzlar suyun dibine çökerdi. İçindeki canlıları öldürürdü. Bu da onunla ilgili bir özelliktir. Çözücü bir madde olması, sindirimde falan çözücü olarak kullanılmasıyla ilgilidir. Bu taşınmayla ilgili değil diyoruz. Böyle bir soru. Şimdi yine 2016'da çıkmış bir sorumuz var. Bu canlıların ortak özellikleriyle ilgili. Burada diyor ki tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılarda kim olur? Amip olur, öglena olur, paramesyum olur. Bizim örneğimiz kim olsun? Mesela hemen aklınıza amip gelsin. Bir hücreli canlılarda aşağıdakilerden hangisi görülmez? Canlı bir hücreli tatlı sularda yaşıyor. A diyor hareket etme. Biliyorsunuz bütün canlılar hareket eder. Pasif ya da aktif. Kaldı ki tatlı sularda yaşayan bir hücrelilerin geneli zaten aktif hareket eder. Mesela amip kök ayaklarıyla, paramesyum silleriyle, öglena kamçılarıyla hareket eder. Üreme, bütün canlılar ürer. Bunlar da amip, öglena, paramesyumda bölünerek ürerler mesela. Boşaltım yapma bütün canlılarda görülür. Hatta 2015 ya da 2016'da çıkmış bir sorusu vardır. Bir hücreli canlılar şununla da boşaltım yaparlar. Fazla suyu, çünkü bunların içine fazla su giriyor. Tatlı suda yaşıyorlar ya. Su sürekli çok olduğu yerden az olduğu yere doğru gitmek istediği için canlının içine doğru gidiyor. Bu da o fazla suyu kontraktil koful ile enerji harcayarak dışarı atar. Buna da biz boşaltım diyoruz. Bunlar da var. Embriyonik gelişim. Şimdi sevgili öğrenciler, canlı bir hücreli. Bu canlının bir kere bir hücreli olduğu için embriyo gibi bir yapı oluşturma lüksü yok. Zaten embriyo dediğimiz bir hücre yumağından oluşmuş minyatür bir varlık. Mesela yüksek yapılı canlılarda, mesela bizde bitkilerde olan minyatür varlık. Döllenmiş yumurta olan zigottan değişerek, hücreler çoğalarak, bölünerek mitoz bölünmeleriyle embriyo oluşur. Amip zaten tek hücrelidir. Onda embriyo gibi bir durum oluşması söz konusu değildir. Kaldı ki döllenmiş yumurta olma durumu yoktur. O yüzden de bu diyoruz. Canlıların ortak özelliklerinde ifadeler mesela gelişme dese doğru. Ama daha böyle başına bir şeyler eklenmeli. Mesela üreme demiş. Evet, sıkıntı yok ama eşeyli üreme deseydi acaba derdik. Pasif hareket dese acaba derdin. Hani boşaltım için mesela dese ki üre olarak boşaltım yapma. Daha özel isimlere çevirse o zaman sıkıntı olurdu. Mesela hücre solunumu demiş. Evet, bütün canlılar hücre solunumu yapar ama oksijenli dese veya oksijensiz dersiniz ki acaba yapıyor muydu? Genel isimler öyle, sıkıntı yok ama burada embriyo ile gelişme dediği için amipte böyle bir durum yok. Zaten amip arkadaş tek hücrelidir diyoruz.
Evet, 2015'te gelmiş bir soru yine suyla ilgili. Yine suyun az önce saydığımız özellikleri de şıklarda var, görüyorsunuz. Diyor ki vücut sıcaklığı yükseldiğinde insan derisindeki ter bezlerinden sıvı salgılanarak vücut sıcaklığı düşürülmeye çalışılır. Vücut sıcaklığının düşürülmesinde biz o suyu buharlaştırmaya çalışıyoruz ya, onu ısıtmaya çalışıyoruz. Böylece ısı kaybediyoruz. Vücut sıcaklığının düşürülmesinde salgılanan sıvı içindeki suyun hangi özelliğinden yararlanılır? Şimdi biz terlemek için bayağı bir ısı kaybetmemiz gerekiyor. Bu anlamda çünkü neden bayağı ısı kaybetmeliyiz? Suyun özgül ısısı yüksektir çünkü. Bu anlamda da cevabımız ne oluyor? Suyun özgül ısısının yüksek olması. Bir canlının terleyerek su kaybettiği zaman aslında amacı nedir? Vücudun ısısını düşürmektir. Yani suyu atmak değil, vücut ısısını düşürmektir. O anlamda da nedir? Bursa diyoruz. Diğerlerine bakalım. Suyun iyi bir çözücü madde olması. Mesela desek ki su işte kanda maddeleri taşır. Evet, iyi bir çözücüdür. Bir şeyleri taşır. Sindirim tepkimelerine katılır. Ama bununla alakalı bir şey yok burada. Suyun 4 derecede en yoğun olması. Yani az önce söyledik, örnek verdik ya, suyun sıvıyken daha yoğun olması onun katıyken daha az yoğun olmasından avantajlı bir durum oluyor. Çünkü katılar buz üstte kalıyor, sıvı altta kalıyor. Böylece de kışın mesela Çıldır Gölü örneğin buz tutar ama üstten tutar, alt kısmı hala sıvı olarak ve sıcak olarak kalır. Burada da canlılar güzelce yaşar. Su moleküllerinin adezyon kuvveti bu taşınmasıyla ilgili bir özelliktir. Az önce de soruda olduğu gibi. Yine suyun yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi de bununla ilgili soruda mesela bir böcek üstüne konduğu zaman içine batmaz. Neyle ilgilidir dersek o da yüzey gerilimiyle ilgilidir deriz. Evet, bu da özgül ısısıyla ilgili, unutmuyoruz. Terlememiz, vücut ısımızı sabit tutma çalışmamız suyun özgül ısısından faydalanarak yapılan bir olaydır. Geldik dördüncü soruya. Az önceki yaptığımız açıklamayla ilgili bir soru. Bakın suyun adezyon ve kohezyon kuvveti, özgül ısısı ve yüzey gerilimi, bu üçüyle ilgili sorular gelmiş. Ne diyor? Bazı böcek türlerinin su üzerinde yürüyebilmesi suyun hangi özelliğiyle ilgilidir? Suyun hangi özelliğiyle ilgilidir? Suyun yüzey geriliminin olması. Bakıyorsunuz, yüzey gerilimi cümlesi yok. Yüzey gerilimini oluşturan şey neydi? Moleküller arasında hidrojen bağı yaparak, yani kohezyon kuvvetiyle hidrojen bağı yaparak suyun üzerinde bir çarşaf gibi yüzey oluşturuyordu veya bir cam gibi. Onu da hangi şıkta görüyoruz? Dördüncü sorumuzda Bursa'da görüyoruz bunu. Diyor ki moleküller arasında hidrojen bağlarının varlığı, bu sayede üzerinde yüzey gerilimi oluşuyor. Orada böcek çırpınmadığı sürece üzerindeki yüzey gerilimine tutunarak devam edebiliyor. Öz ısısının yüksek olmasıyla ilgisi yok. Hem katı hem sıvı hem gaz olmasıyla alakası yok. 4 derecede daha yoğun olmasıyla alakalı değil. İyi bir çözücü olmasıyla alakalı değil zaten diyoruz. Bu da böcekler suyun üstünde tutunması onun yüzey gerilimiyle ilgilidir. Yüzey gerilimi de zaten kohezyon kuvveti sayesinde olur.
Burada da yine canlıların ortak özellikleriyle ilgili bir soru. Diyor ki canlılar hareket, beslenme, solunum, boşaltım, uyarıya tepki verme, üreme ve büyüme gibi ortak özelliklere sahiptir. Buna göre bitkilerdeki bazı yaşamsal olaylar ile canlıların ortak özellikleri arasında yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım hemen. Burada eşleştirmelerimize. Diyor ki atık maddeleri uzaklaştırma. Bitki mesela yaprak döküyorsa, atık maddeleri uzaklaştırıyorsa boşaltımdır. Evet. Karbondioksit kullanarak oksijen üretme. Karbondioksit kullanmak nedir? Solunum mudur? Tabii ki hayır. Karbondioksit kullanarak bir canlı eğer besin üretiyorsa ya fotosentez ya da kemosentez yapıyordur. Yani bir şey sentezliyor. Karbondioksit özümlemesi yapıyor. Dolayısıyla bu solunum değil. Dikkat sorusu. Çünkü şöyle oksijenle karbondioksiti yer değiştirsek evet cümle doğru olurdu. Oksijen kullanarak karbondioksit üretme deseydi evet solunum olurdu. Ama bu durumda solunum değil. Diğerlerine gene de bakalım. Madde yapımı ve yıkımı. Yapım anabolizma, yıkım katabolizma biliyorsunuz. Bunların toplamı da metabolizma. Evet, canlının vücudundaki bütün yaşamsal olaylar yani. Yavru oluşturuyorsa üremiştir. Doğru. Işığa doğru yöneliyorsa da çevresel uyarılara bir tepki vardır diyoruz ve cevabımız Bursa oluyor. Son 3 sorumuz sürekli Bursa geldi. Bu şekilde sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi gayet kolay sorular çıkmıştır. Yani testlerde çözdüğümüz kadar zor sorular yok. Sadece bazı detayları yakalamamız gerekiyor. O yüzden çıkmış soruları çözmek çok önemli. Şimdi size iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.